TRT Spor.com'dan, Net Futbol'dan merhaba sevgili izleyenler. Spor Toto Süper Lig'de 28. haftayı geride bıraktık. Her hafta olduğu gibi bu haftayı da Sinan Tural'la birlikte değerlendireceğiz. Sinan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değişik bir haftayı geride bıraktık.
Evet.
Liderlik 3 büyük takım arasında gitti geldi. Cumartesi günü Fenerbahçe liderdi. Pazar günü Galatasaray liderlik koltuğuna oturdu. Pazartesi günü ise Beşiktaş liderlik koltuğunda. Nasıl yorumlarız bu haftayı? Genel olarak şöyle neler söylemek istersin? Artık son 6 haftanın içerisindeyiz.
Çok yaşanmış bir tablo bir kere yani. Bu bir defalarca oldu. Takımların yeri değişmiş olabilir ama işte Cuma, Cumartesi, Pazar ya da Cumartesi, Pazar, Pazartesi gibi çok fazla liderin değiştiği hafta oldu. Görünen de sezon sonuna kadar bu üç takım yakın puan puana ya da 1-2 puan farkla girecek gibi gözüküyor. Bu belli oldu yani artık bir takımı kopması etmesi böyle bir şey olmadı. Fenerbahçe'nin iki defa kopma, yani şampiyonluk yarışından kopma eşiğine geldi. Bir Galatasaray bir Beşiktaş derbisinde ama yenerek tekrar işin içine girdi. Bir de şöyle bakmak lazım. Yani sezon başından beri benim şöyle bir düşüncem var ligle ilgili. Bursaspor dışında, yani üç büyükleri saymıyorum. Bursaspor dışında ligin geri kalan takımları gerçekten kötü. Yani daha önceki seneler böyle değildi. Yani 4-5 tane başaltı takımı zorlu maçlar oynuyordu. Yani rakipler zorlanıyordu. Şampiyonluk yarışındaki takımlar zorlanıyordu. Ama şimdi öyle değil. İşte geçen senenin bu kadronun Aykut Kocaman'la birlikte başlayan o oluşumun zirvesi olan kadro Ersun Yanal'la birlikte Fenerbahçe 28. haftada farkı onun üzerine çıkarttı ve 63 puan yapmıştı 28. hafta. Ve çok iyi bir Fenerbahçe vardı. Yani herkesi çok net üstün bir oyunla geçen bir Fenerbahçe vardı. Aldığı puan 63'tü. Bugün bakıyorsunuz Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da puanı 61, Fenerbahçe'nin 60. Yani Fenerbahçe, bu Fenerbahçe ile geçen seneki Fenerbahçe arasındaki sadece 3 puan mı fark? Ama nihayetinde bu futbol rakiplerle oynanan bir oyun. Tabii ki. 3-4 tane daha Bursa gibi böyle zorlu takım olsaydı Başakşehir'i katmıyorum. Yani aradaki fark bu kadar net. 3-4 atabileceği kadar fark var. İki takım Bursa ile Başakşehir arasında çok da denk düştü bu hafta o skor. Kaliteleri, güçleri de budur. Yani Bursa evet o kadar farklı. Diğer takımlar da o kadar kötü. Yani onu başta belirtmek lazım. Bu yüzden işte hep konuşulan bir konu var. Beşiktaş işte Avrupa Kupalarında Liverpool'u eledi, Arsenal'le başa baş oynadı, Tottenham'ı geçti.
Şu gruptan çıktı. Yani belli bir yere kadar geliyordu. Brugge eleseydi belki de daha önü açılacaktı. Ama lige bakıyorsunuz puan puana. Yani bu Beşiktaş'ın eksisinden ziyade işte Beşiktaş'ın 61, geçen seneki o ligi duman eden Fenerbahçe'nin 63 puanı vardı. Yani çok büyük kayıp değil. Yani Beşiktaş bu kadar Avrupa oynadığının yanında da bunu sayarsak iyi bir başarı ve hala genç bir takımı var. Beşiktaş'ın yeni oluşan bir takımı var. Bunu atlamamak lazım. Buradaki fark ne? Beşiktaş 4-5 tane kötü maçı oldu bu sezon. Bu atlanmasın. Yani 28 maçın 4 tane 5 tanesi kötüydü. İşte Sivas maçı kötüydü. Eskişehir maçı kötüydü. Fenerbahçe maçı kötüydü. Bunun gibi bir iki tane Balıkesir maçı çok kötüydü. Ama onun dışında çok iyi oynadığı maçlar vardı. 20 tane iyi maçı vardı Beşiktaş'ın mesela bu sene. Ama baktığın zaman Galatasaray'ın 20 tane kötü maçını sayar herkes. Ya da Fenerbahçe'nin 15 tane kötü maçını sayabilirsiniz. Yani 4-5 maçı iyi oynadı Fenerbahçe. Hemen şampiyonluk yarışına girdi. Büyük maçları şampiyon kadrosuyla, şampiyonluk yaşamış oyuncularla hemen oynayıp hem Galatasaray maçında hem Beşiktaş maçında kaybetseydi bitmişti lig Fenerbahçe için.
Peki maç maç da konuşalım artık yavaş yavaş. Zaten bir giriş yaptım Beşiktaş'la ilgili.
Hı hı.
Kardemir Karabükspor'la karşı karşıya geldi. Biraz enteresan bir karşılaşma oldu. Her iki takım adına da birer kırmızı kart çıktı. 2-1'lik bir skorla sahadan galibiyetle ayrıldı Beşiktaş ki zor oldu aslında. Uzatma dakikalarında geldi ikinci golde. Nasıl değerlendirirsin, nasıl yorumlarsın?
Ya bir kere şöyle tabii ki işte hem Fenerbahçe yapılan saldırı ara, Beşiktaş'ın Brugge'lenmesi, kupada zaten yok. Biraz fiziken Beşiktaş'ın toparlanmasına aslında vesile oldu bu. Yani bunu görmüş olduk. Geçen haftaki Kasımpaşa maçı. Yani rakip her ne kadar çok gol yiyen bir Kasımpaşa olsa bile nihayette Kasımpaşa'dır. Ona karşı o oyun, o tempo, ilk yarıdaki o iyi oynadığı, Avrupa maçlarında iyi oynayan Beşiktaş'ı göstermişti. Ama ve bu biraz daha oyun olarak rakiplerine karşı sanki biraz daha avantaj yakalayabilir gibi gözüktü. Ama bu maçta şöyle bir şey var. Tabii Karabük son uzatmaları oynayan bir Karabükspor. Yani kazanması gerekiyor. Ona karşı çok iyi başladı. Dengeli başladı. Ki çift forvet. Bilic orada bence bir hata yapıyor. Demba Ba Beşiktaş'ın en zayıf karınlarından biri. Yani sahada oyuna etkisi çok az. Müthiş bir kalite. Yakaladığını atabilen bir oyuncu ya da yakaladığında müthiş final pası veren bir oyuncu ama oyunun genelinde sahada yok. Fizik kalitesi zaten çok düşük. Hiç de dinlenemedi. Cenk Tosun'un yokluğunda. İlk yarıda o olmuştu. Cenk Tosun 3-4 maç girip Tottenham maçı, ligdeki birkaç maç onu o toparlanmasına vesile olmuştu. Ama şimdi bunu yapamadı. Dolayısıyla diğer çift forvet oynatıyor Mustafa Pektemek'le birlikte. Yani çok yürekli, cesaretli bir oyuncu.
İyi bir profesyonel ama bu kalitenin bir oyuncusu değil. Ne oluyor? Fizik olarak iyi, yeterli olmayan bir oyuncu. Fizik olarak iyi ama futbol aklı buraya bu seviye için yeterli olmayan bir oyuncu. İki yarım bir etmesi için aslında. Ama iki yarım bir etmiyor. Beşiktaş'taki sorun, temel sorun oydu. Bir de sezon başından beri ne konuşuyoruz? Beşiktaş'ın 3 tane ekstra oyuncusu var. Sosa, Demba Ba, Gökhan Töre kalite olarak. Demba Ba bu sezonu böyle bitirecek gibi gözüküyor. Ama tabii ki çok kaliteli. Yani mesela Gökhan Töre'ye çok zor bir andan bir pas attı. Birinci sınıf bir iş. Yani Demba Ba oyundaki aktivitesi azalacak gibi gözüküyor. Ne kalıyor? Sosa ile Töre'ye kalıyor iş. Sosa iyi bir maç çıkarttı. Baştan sona iyi bir maç çıkarttı. Hep vardı. Kaçak oynayan, kayıp, aristokrat bir oyun oynayan bir Sosa vardı uzun süre ama artık tam bu yüzden geldi Beşiktaş'a. Bu yüzden transfer edildi. Yani sorumluluk alsın. Atletico Madrid oynamış. Rusya Ligi'nde oynamış bir oyuncu. Ukrayna Ligi. Yani oraları oynamış kalitede bir oyuncu. Bu yüzden getirildi. Bu maçta Karabük maçında bunu gösterdi. Gökhan Töre nispeten daha düşük bir maç oynadı. Zaten sakatlıktan çıktı, yetişti, yetişme cezalıydı. O tür sıkıntıları da vardı Gökhan'ın. Ama şu çok temel iki tane, bir olumlu bir olumsuz bir durum var Beşiktaş için. Bir, fizik olarak, kafa olarak çok iyi gördüm bir kere ilk yarıda. Yani rahat, üstün bir oyun oynayan bir takım. Hele de 40'tan sonra ne zaman atıldı? İşte 42'de.
42.
42'de hadi o ilk yarı bitiyor artık. Orayı saymamak lazım. Atıldıktan sonra da nedir? Artık tablo çok netleşti. Beşiktaş maçı alır gibi. Bunu televizyon başında ya da statta izleyen insanlar öyle düşünebilir ama oyuncular böyle düşünemez. Yani futbol bitmeden bitmez bu iş. Gevşeyemezsiniz. Hiçbir maçı tabii yani Beşiktaş oyun olarak üstün.
Ki arada çok büyük bir fark da yok.
Pozisyona giriyor. Demba Ba kaçırıyor. Öteki kaçırıyor. Beşiktaş her an atacak ki 3'ü. Zaten 2 atsa Karabük komple düşecek. Ama Beşiktaş kendi düştü. Topla oynamaya başladı herkes. Top sürme, yanındakine vermeme, uzun top. Her alan kişi final pası yapmaya kalktı. Böyle olunca denge bozuldu. Bir de zaten 10 dakika sonra, 15 dakika sonra da Beşiktaş eksik kalınca bu defa dengeye düştü. Alanlar açıldı. Beşiktaş gidiyor kaçırıyor, rakip geliyor kaçırıyor. Böyle gitti ve Günay'ın üst üste bir iki sakatlığın yakışadığı bir anda bir kornerde gol ama Beşiktaş'ın dönüşü burada önemliydi. Bursa maçında böyle bir dönüş olmuştu. Uzun süre önde götürdü. Bursa atınca hemen bir karşılık vermişti. Beşiktaş'ın bu refleksi, özgüveni önemli. Yani ama şu da var, Cenk'in biraz haksızlığa uğradığı Bir daha görmüş olduk bu maçta. Yani Cenk bu takımda, hele de bu Demba Ba'nın olduğu yerde sizi finale götürebilir. Pektemek'le saymıyorum zaten. Yani Pektemek oynayacak diye bu defa orta saha göbeğini eksiltiyorsunuz. Yani Cenk'le birkaç hafta gidilebilir. Zaten 6 maç kaldı. Cenk'le 6 maçı çıkarabilirsiniz. Eğer bu Demba Ba bu kadar halsiz, bu kadar oyuna etkisiz oynamaya devam edecekse, biraz sanki aşırı bir şey söylüyorum gibi algılanıyor ama oyun bu. Zaten harika bir gol attı. Yani çok kaliteli bir gol attı. Sosa'nın diriliği ama Beşiktaş maçı kopardığını düşünemez hiçbir zaman. Şampiyonluğa oynayan hiçbir takım maçı kopardığını diyemez. Galatasaray da bunu yaşadı. Başakşehir maçında, Kasımpaşa maçında maç bitti. Maç bitmiyor. Hiçbir zaman bitmez. Yani bir tane topa bakar. Yani 3-0, 4-0 yapmışsınızdır. Evet. Yani o da kabul edilmez ama hadi anlaşılır. Ama 1-0 öndeyken hangi maçı bitiriyorsunuz rakip 10 kişi kaldı diye?
Peki Galatasaray maçına geçelim. Galatasaray Gaziantepspor'u konuk etti evinde. Zorlandı ama zorlansa da 3 puanı tek golle alan taraf oldu. Nasıl değerlendirirsin Galatasaray'daki oyun gidişini?
Şuradan gireyim müsaadenle. Gaziantep 35 puanla ligin 10.sü. Şimdi lig 10.sü, az önce başta söylediğime ben, lig 10.sü bu kadar kötü bir takım olamaz. Yani bu kadar zor giden takım olmamalı. Yani 11. de öyle, 8. de öyle de, 13. de öyle gerçi.
Genel olarak ligde.
Evet, bu baş altının problemi. Yani Galatasaray çok kötü bir günündeydi. Yani Burak tam zorlayamıyor, finali yapmıyor kendi adına. Yani Burak net gol kaçırır. Yani kaçırdığında emin bir şekilde kaçırır. Yani öyle bir kaçırır ki sanki topa vururken o anda o topun asla gol olmama ihtimalini düşünmez. Ama kaçırdığı 3-4 pozisyona bak, kontrollü. Mesela yani gol kaçar kaçırılır, o aynı. Yani şu anda Türkiye Ligi'nin açık ara en iyi forvetidir Burak. Yani en etkili forvetidir. Yani 3 pozisyonda bir gol atar. İstatistik budur. Ama bu maçta sakatlıktan değil, bu işte Burak full oynadığı için, full depar attığı için, tam adelesini full zorlayan bir oyuncu olduğu için onu zorlamadığı zaman bütün vücut koordinasyonu bozulur. Burak da tam bunu yaşadı. Yani o yüzden emin değil. Yoksa bu kadar kontrollü üzülmez de mesela. Çok daha beter üzülür mesela kaçırdığı golden sonra Burak. Yere atar kendini, üzülür. 2 dakika 3 dakika sürer mesela. Bu bile onu gösterir. Ama onun dışında Galatasaray'da çok ciddi, çok kötü bir rakibe karşı oynadı Galatasaray. Ama Sneijder'in hele de anlaşılamadan bir şekilde Hamza Hamzaoğlu'nu Yasin'le Meselesini anlayamadım. Yani Yasin bu takımda direkt oynar. Yani hep oynar.
İlk 11'de.
Yani bunu neden taktik icabı olduğunu söyledi ama Gaziantep yakaladığı bir iki pozisyonu atsaydı ne olacaktı? Yani Galatasaray o coşkuda değildi. Sneijder de yok. Yani Hamit yok. Yani Hamit'le Melo arasında çok büyük bir fark var oyun katkısı anlamında. Melo bir hani denir ya işte Melo'nun eksiği. Ben öyle bakmıyorum ezberden yani. Hamit'in boşluğunu dolduramadı Melo. Zaten fizik olarak yeterli değil. 4 tane 5 tane sarı kartlık hareket yaptı. Bu da fiziğinden. Yani fiziğini çok tabii fiziğini yeterli olmadığını bildiği için cin gibi tek hamle yapıyor.
Ki belliydi, daha toparlanamadı. Genelde yatarak müdahale etti.
Yediğinde çalımı kart. Yani bu böyle ama Galatasaray nihayetinde <clears throat> kazanma alışkanlığı bir takımda çok önemli bir şeydir. Hele de eksiklerin varken biraz da kötü oynadığın zaman, kötü oynadı derken 4 tane 5 tane de pozisyon kaçırdı ama. Yani Galatasaray, Hamza Hamzaoğlu şunu çözdü Galatasaray'da. Yani bizim takım omurgamızda sorun var. Biz öyle domine edemeyebiliriz ama pozisyona gireriz. Türkiye Ligi'nin kalitesinin çok problemli olduğu bir sezonda tutan bir şey. Yani bu Galatasaray'ın son 15 yılına bakın. Bu kadar pozisyon veren bir Galatasaray olamaz mesela. Ama bu bence bunu ben görüyorsam herkes görüyor. Yani bu şeydir, bir tercihtir. O nedir? Galatasaray ne kadar kötü oynarsa oynasın pozisyona giriyor.
Peki.
Becerikli ayakları var. Sneijder var. Ne olursa olsun. Yasin'i var. Ne olursa olsun ekstra katkı Selçuk geliyor bazen. Burak var. Dolayısıyla bu açık vere vere, yani defansını açık vere vere bile olsa Galatasaray ön tarafta pozisyon girdiği için, pozisyona girmeyi başardığı için de şu anda zaten şampiyonluğun ortağı.
Son olarak Fenerbahçe diyelim. Fenerbahçe Eskişehirspor deplasmanında beklemediği bir 2 puan bıraktı. 1-1 eşitlikle sonuçlandı karşılaşma. Neler söylersin?
Şimdi şöyle bakıyorum aslında Fenerbahçe'nin saldırıdan önceki sürecine bakarsan Konya, Gençler Birliği, Akhisar, Trabzon. Trabzon maçının sonlarında pozisyonlar yakaladı ama bu biraz Trabzon'un kötü olmasıyla ilgiliydi bence. Mesela Konya'nın son yarım saati, Akhisar'ın son yarım saati, Gençler Birliği'nin son yarım saatinde Fenerbahçe gidemedi. Zorlayamadı. Fenerbahçe'nin en büyük artısı budur. Full 90 dakika tam konsantrasyon ve kuvvetiyle oynayan bir takım. O yüzden geçen sene Nisan'da ligi bitirdi. En büyük avantajı buydu. Ama bu sene onu yapamıyor. Ara yaşadığı kötü olay sonrasında iyi döndü. Yani Bursa daha çok pozisyon kaçırdı, evet. Ama Bursa bu ligin en güçlü takımı belki de. Beşiktaş'la birlikte yani çıkabildiği seviyeye baktığın zaman.
Ama ona iyi karşılık verdi. Bursa geldi vurdu. Fenerbahçe gidip vurdu. Yani geri kaçmadı. Son ana kadar da kovaladı. Golünü de attı. Yani bu geçen seneki Fenerbahçe mi olacak son 6-7 maçta? Yoksa son 4-5 maçta oyun kaybettiği, sonuç kaybetmeyebilirsiniz ama oyun kaybettiği haftalardaki Fenerbahçe mi? Bu maçta o Fenerbahçe vardı. Yani oyun kaybeden Fenerbahçe vardı. Burada tabii ki İsmail Kartal'ın hamleleri önemliydi. Yani Bursa maçındaki Caner hamlesi denk düşmeyle tuttu. O 20 dakikalık bir hamledir, olur. Ama o biten, şöyle bir istatistik de var. Kazandığı kadro, biten kadro, girenlerle devam ediyor İsmail Kartal sonraki maçta. O kadro 90. dakika maçı kazandıysa, nasıl oynuyorsa sonraki maç öyle çıkmıştır. Bunun olmadığı görülüyor. Yani Caner sağ ön yapacak bir oyuncu değil. 30 maç oynasın, bir tane iyi maç çıkartır orada. Emre olmadığı zaman böyle oluyor. Sakatlığı çıktı ve Fenerbahçe'nin gidemediği, yüklenemediği bir maç gördük. Yani geçen haftaki Bursa sanki bir yaz yağmuru gibi, böyle sanki gelip gitti gibi algılanabilir. Dolayısıyla Fenerbahçe eğer bu şekilde ortak edebiliyorsa rakiplerini, son 5-6 haftada Avrupa Kupaları var, düşme var. Daha zor, sıkıntılı süreçler yaşayabilir. O anlamda Fenerbahçe'nin 6 haftasını o belirleyecek. Yani 90 dakikayı evet, hangisini yapabilirse.
Hangi takım olmayı seçeceğiyle ilgili bir durum.
Tabii ki ister geçen seneki Fenerbahçe olmaya ama hangisini yapabilirse.
Mutlaka.
Son ana kadar oynayabilen bir takım mı? Pozisyon bulan bir takım mı? Yoksa son yarım saatte düşen ve sadece bir iki şişirme topa kalan Fenerbahçe mi?
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sinan.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki 6 hafta oldukça heyecanlı geçecek.
Evet.
Sevgili izleyenler, bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.